Evet arkadaşlar, Cumhurbaşkanlığımız nezaretinde, himayesinde Türk Mutfağı Haftası kutluyoruz. Yaklaşık iki yıldır bu etkinliği yapıyoruz. Buradaki amacımız seremoni yok, protokol yok, herhangi bir tören yok. Tamamen sokakta vatandaşımıza bizzat masayı koyuyoruz.
Vatandaşla iç içe.
Hemen saklı kalmış bir lezzetimizi koyup onlara tattırıyoruz. Bir taraftan da bir taraftan da dileyen bunların tanım tarifini alır.
He.
Dileyen bunun kursuna gelir. Çünkü bizim yemek kurslarımız da var. Geçen sene ayran çorbasıydı. Bu sene bulgur çorbası. Unutulmuş bir lezzet. Belki içimizde birçoğumuz küçüklükte çok içmişiz. Ama belli bir yaştan sonra bu lezzetler unutulmuş. Bir taraftan bulgur çorbası, bir taraftan un helvası. Sadece Erzurum'a ait un helvası ama.
Evet.
Bakın helva çok var ama Anadolu'da. Erzurum'a ait un helvası sadece bize ait.
Evet.
Ee, onu dağıtacağız. Tarhun şerbeti, bakın belki hiç duymadınız. Tarhun şerbetini dağıtacağız. Bir de su böreği dağıtacağız. Geçen sene de kızılcık şerbeti yapmıştık. Erzurum'un onlarca şerbeti vardır arkadaşlar bakın.
Bunlar doğal değil mi?
Onlar tamamı doğal. Tamamı bize ait. Ee, Anadolu'nun her kentinde mutlaka e, gastro çok ünlüdür.
Evet.
Gastro çok çok haklı bir şöhrete sahiptir. Ama e, Erzurum'un tabii bu konudaki yeri ve önemi çok daha bilinir. Ve herkes ve herkes Erzurum bu önemini bilir. Haklı şöhretini çok çok iyi bilir mutfak kültüründeki. Özellikle unlu mamuller, özellikle et, etin başkentindeyiz tabii ki. Ve bir taraftan da tatlılar tabii. Erzurum'da enerji vermesi açısından çok çok önemlidir. Bu anlamda burada e, halkımızla beraber, tamamen halkımızla iç içe şu anda bu tadı, tadı halkımıza buluşturuyoruz efendim.
Bu kaçıncısı?
Ama bu ikincisi, bundan sonra devamlı artık Mayıs ayının üçüncü ve dördüncü haftası Türk Mutfağı Haftası'dır.
Bundan sonra devam. Bu gelenek gelen.
Biz geçen hafta niye yapmadık? Seçim atmosferi olduğu için dedik ki halkımız seçim atmosferinde fazla e, şey yapmasın, meşgul olmasın. Biz daha rahat bir ortamda yapalım dedik ve bu haftaya erteledik.
Çok.
Geçen haftaydı tabii ki normalde. Türkiye çapında kutlamaya devam ediyor geçen hafta ve bu hafta hala hazırda.
Bu bir gün mü devam edecek?
E, bir hafta boyunca bazen kahvaltılık yapıyoruz, bazen yemek yapıyoruz, bazen e, akademik toplantılar yapıyoruz, bazen halkla broşürler dağıtarak yemekleri hatırlatıyoruz.
Bir hafta çok.
Bu sene e, kahvaltıyı yapmadık depremden dolayı, şey olmasın dedik, yani fazla masraf olmasın dedik çünkü o masraflar hep depreme gitti.
Evet. Oraya. Tabii.
Burada halkımıza sadece bu unutulmuş lezzetleri tattırıyoruz efendim. Diyeyim, bakın şehirler artık Gastro değerleriyle yükseliyor. İmaj değerleriyle yükseliyor. Artık kafeleri, caddeleri, çarşıları her şehirde bulabilirsiniz. Ama değişik gastro lezzetlerini, yeme içme lezzetlerini her şehirde farklı bulursunuz. Erzurum'un da çok farklı lezzetleri vardır. Çok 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 orijinal lezzetleri vardır. Bir taraftan tatlı, bir taraftan e, unlu mamuller, bir taraftan etli mamuller olmak üzere. Biz şimdi bunları teker teker halkımıza hem hatırlatıyoruz hem genç nesile tanıtıyoruz.
Çok.